Müslümanların geri kalışı dine inanışlarından dolayıdır. Yok, hurafeye inanışlarından dolayı. Yani Kur'an'a inanmadan olmadı bu. E, Hurafe inandıklarından oldu. Çünkü İslam'a uyduklarında medeniyetli müthiş ileri gittiler. En modern onlar oldu. Eğer Tanrı diye bir şey olsaydı Müslümanların en ileri seviyeye yükseltirdi. Ama şirk koşunca işte böyle bela veriyor. Çünkü Allah'a taparsan, Allah'ı tek bilirsen, Allah'ın kitabını yersen Allah sana yardım ediyor. Ama Allah'ın kitabına ilave yaparsan, Allah'ın hukukunu değiştirirsen o zaman bela veriyor. Ee, i̇nsanlar birbirle boğuşmaz ve bekler ölmez de işte herkese zarar geliyorsun. Yani şirk koşulduğunda bela bütün dünyayı kaplıyor. Bunlar, bütün bunlar Tanrı'nın olmadığının açık alameti değil mi? Bilakis Allah'ın varlığının alameti. Çünkü Allah'a uyulduğunda bereket, bolluk, güzellik oluyor. Allah'a şirk koşulduğunda bela ve musibetler gelmeye başlıyor. Cevaplarsan seveyim Tolga Kara. Yani dünyaya felaketten gelmesinin sebebi şirktir. Şirk kalkmasın bak Mehdi geliyor. Şirk kalkıyor. Dünya cennete dönüyor. Bu Allah'ın varlığının delili değil mi? Apaçık delili. Bak şirk kalktığında dünyaya saadet, mutluluk geliyor. Ne yani hoca şimdi bir insan Kur'an'a uyunca oradaki bayanlar gibi modern mi oluyor? Bugüne kadar öğrendiğimiz İslam neydi peki? Yavrum, canım kardeşim, mübarek kardeşim. Elini ayağını öpeyim. İslam alemin haline baksana ya. Yani akıl almaz bir perişanlık ve mahvolma var. İşte şirk koşulduğunda ne oldu? Bak Allah'a şirk koşuldu. Allah'ın dini değiştirildi. Allah verdi bu belayı. Bütün İslam aleminin Allah intikam alıyor şu an. Şirkten oluyor bu. Şirkten kaçınıldığında bu biter. Cennet gibi olur dünya. Arkadaşlarım, kız arkadaşlarımız İslam'ı en güzel şekilde yaşıyorlar. Doğru yaptıkları. yaptıkları. Ama tabii dışarıda dekolte gezin falan demem ben kimse. Onlar da yapmaz zaten. Bura güvenli olduğu için. Yoksa sokak birçok yer çok tehlikeli. Hiçbir şekilde olmaz.